Merhabalar. 2 Ocak Perşembe günündeyiz. Çarşamba da olabilir. <laughs> Hiç bilmiyorum. Uzun zamandır ders çalışamıyorum. Yani video çektiğimden beri. Neden mi? Yani çalışıyorum ama olmuyor yani. Bir şeyler olmuyor. Anlamıyorum yani, nedeni de bilmiyorum açıkçası. Hani çalıştığımı düşünüyorum ama bir şeyler eksik. Yetiştiremiyorum. Çok yavaşım. Yani normalde böyle değildim. Başta hani Eylül'de falan, Ekim'de çok iyiydim. Bir anda düştüm böyle. Hani diyorum ki acaba şeyleri yanlış mı yapıyorum? Ya da yetişmediği için de böyle sıkılıyor muyum artık, motivasyonum mu düşüyor bilmiyorum. Aslında türevde takılı kaldım. Onun da verdiği üzüntü var. Bir de mesela itme momentumu çalıştım. Hemen ardından sorularını çözemedim. Birazcık kafam karışıktı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Programım da vardı ama hani bir şeyler yetişmeyince ben bayağı şaşırıyorum, bir afallıyorum. Çözmedim. Yani biraz pişman oldum. Yani 3-4 gün geçti aradan. Sonra sorulara baktım. İlk kazanım sorularını bile çözemedim. Yani konuyu da iyi anladığımı düşünüyordum. VIP fizikten dinledim. Sonra dedim ki hani ne yapayım? Hani bir daha dönemem de açıkçası. Çünkü zaman geçiyor. Git, sonra dedim ki yani bir konuyu gerçekten adam akıllı çalışayım. Öyle bitireyim ve geçeyim, bir daha da dönmeyeyim. O yüzden kendi kendime bu sefer de farklı bir hocadan hemen hızlı bir şekilde dinleyeyim. Sonra sorularını çözeyim dedim. Bu sefer Özcan Aykın'dan dinleyeceğim. Özcan Aykın zaten yani bilmeyen yoktur. Gerçekten herkes o kadar öneriyor ki artık ben de dayanamadım. İzleyeceğim. Ondan sonra direkt sorularını çözmeye çalışacağım. İnşallah çözerim bu sefer, asla hani ertelemeden izlediğim gibi çözeceğim. Bugün onu yapmayı düşünüyorum. Türevde biraz ilerledim. Eyüp Hoca geometrik türevde işte türevin geometrik şeyinde şöyle yırtmışım. Bir dakika. Geometrik, aynen türevin geometrik yorumunda işte birazcık zorlanacağımızı söylemişti. Ben zorlanmadım. Ne dinlerken ne çözerken. Herhalde birazcık analitik geometrimin iyi olduğundan dolayı hani 11. sınıfta birazcık iyi çalışmıştım. Ondan kaynaklı galiba. Yani o kadar hani şey yapmadım. Fakat soruları son teste gelince ben afalladım, yapamadım. Şu bakın şurada son test, bir dakika.
Şu soruları hiç yapamadım biliyor musunuz? Hiç yapamadım yani. Bilmiyorum artık psikolojik ben mi yapamadım? Anlamadım. Öyle işte. Bir arada <laughs> şu an tekrar devam ediyorum. Bakın bir tane soruyu kestim. Yoksa onu size gösterecektim. Çok güzel bir soruydu. Bakın şu soruyu ben çözümünü dinledim. Ama anlamadım yani. Niye anlamadım bilmiyorum. Herhalde akşam olduğu için beynim almadı. Tekrar bakacağım. Şu soruyu yapamadım. Etkileşimli sorular gerçekten çok iyi oluyor biliyor musunuz? Şurada bitiyor bakın. Öngörü testi ve gelişim kontrol testinden sonra artan azalana geçeceğim. Bugün artan azalanı bitirip sorularını da bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Artan azalan bittikten sonra hemen hemen hiç ara vermeden Özcan Aykın'ı dinleyeceğim. Onu da bitirmeye hani bitirme momentumu dinleyeceğim. Hemen sorularını çözmeye çalışacağım. Bitmezse yarın devam edeceğim. Hiç ara vermeden. Bu arada benim paragrafım niye düştü ben onu anlamıyorum ya. Paragrafta ne yapmam gerekiyor? Böyle öneri falan alabilirim. Çünkü gerçekten ihtiyacım var. Paragrafım iyiydi bu arada. Hani ben çok kitap okumayı da seven bir insanım aslında. Anlama şeyimin de iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bir türlü odaklanamıyorum. Bir türlü iyi gelmiyor. Çok moralim bozuluyor. Ben anlamıyorum. Aslında iyi de <laughs> ne oldu bana anlamadım. İnşallah zaten önümüzde uzun bir süreç olduğu için en azından paragraf açısından hani bir şeyleri halledebilirim diye düşünüyorum. Onu belki düzeltirim ama şimdiden düzeltmek istiyorum. Çünkü netlerim düşünce benim bayağı motivasyonum düşüyor. Yani elimde değil. Bazıları diyor ki işte netlerinizi umursamayın. Çok önemli değil. Ama bence önemli. Çünkü hani gerçekten netler bize motivasyon oluyor ciddi anlamda. Tabii bu biraz kişiden kişiye değişiyor da hani bazıları hırslanıyor, daha çok iyi yapabilirim diye daha şey hani sarılıyor dersi ama bende o olmuyor yani. Düşük yapınca bir motivasyonum düşüyor. Acaba yanlış mı çalışıyorum, bir şeyleri eksik mi yapıyorum diye kendi kendime şey yapıyorum. Yani o konuda paragraf konusunda bana bir öneriniz varsa alırım. Cidden çok ihtiyacım var. Her neyse. Bu arada ben bu ayın birazcık hani hafiften böyle bir programını yaptım gibi bir şey. Ama bu ayın diyorum, bu haftanın. Şunları çalışmayı düşünüyorum. Öncelikle AYT Matematik'te türevi bitireceğim hakkıyla. Her gün 3 saat falan 4 saat çalışmayı düşünüyorum. Problemleri baştan böyle bir Eyüp Hoca'dan dinlemem gerektiğini hissettim. O yüzden oran orantıdan başladım. Orijinal çözüyorum zaten, bilen biliyor.
AYT fizikte itme momentum bitirecektim. Ve torklu dengeyi. İnşallah o itme momentum biterse onu hallederim de. Sonra TYT fizikte kaldırma kuvvetini bitireceğim. AYT biyolojide üreme ve genden proteine biyotik çözüyorum ben. Doktor biyolojiden dinleyeceğim. Bakalım. Bir dinleyeyim. Normalde Selin Hoca'dan dinliyorum ya da kendim çalışıyorum web kitabından. Geçmişteki bilgilerimden kaynaklı. Bu arada mezunum bilmeyenler için. TYT biyolojide biyotik TYT yine her gün çözeceğim çünkü çok az kaldı. Kalıtım tek çalışacağım. Sonra biyoloji bitiyor. Geometride çokgenler, çemberde açı tabii ki de Kenan Kara dinliyorum. Onun da kitabı inşallah bitmek üzere. Şeye geçeceğim işte, çokgenler bitmek üzere. O da bittikten sonra zaten çember, daire falan analitik derken bitecek inşallah. O şekilde video çok uzasın da istemiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Görüşürüz.